Kanka hoş geldin. Arkadaşlar bugün 100 tane sandığımız var. 100 tane sandıktan bam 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 hızlı hızlı açacağız. Buradan zaten beklediğimiz bu buz diyarı, bir de şu kıyafet de olabilirmiş aslında. Şöyle hızlı hızlı açalım. Bakalım bahtımıza ne çıkacak. Şu 9'luyu tekli atacağım. 9'ludan sonra efendim 10'lu 10'lu patates. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Bir umutluyum ya, 59 tane var. Kaç kaldı? Bir onlu patlatayım ya, elim gitmişken. Gelsin bir buz. Ya da kıyafet. Hadi oğlum. Gelirsin. Gelirsin gelirsin. Aynen. Biz de öyle diyorduk. Bir on daha vurdum. Bu arada premium'da mükemmel bir kıyafet var. Onu alma ihtimalimiz belki olabilir. Çok küçük bir ihtimal ama olsun. Bedava sandık olunca böyle şeyler olabiliyor tabi. Kaç tane tekli var? 6 tane. Şu bir. Şu 2. Şapkası geldi. Şu 3. Şu 4. Şu 5. Bu da 6. Mükemmel. Bir şey çıkmadı. Onluyu geç bir şekilde açıyoruz. Gene bir şey çıkmadı. Bir onlu daha. Şimdi buz diyarı geliyor. Şöyle. Aynen. Şurada. Bunda geldi, bunda. Geldi. Şu an geldi buz diyarı. Bir şey çıkmadı canım. Her zamanki gibi. <laughs> Her zamanki gibi bir şey çıkmadı. Yemin ederim ya. Şaka gibi ya. Şunları da açalım mı bari? Vur bakayım. Belki bir şey çıkar ya. Süreli. Standart. Tamam, okey. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada şey vardı sanki. Şöyle bir sandıklara geldi. Klasik malzeme sandığı mıydı? Aynen. Şurada bir dolma molma bir şeyler var. Bak bak bak. Bunu yeni gördüm. Bir anda çıkarken gördüm. Bir şapkamızı dızladık oradan. Şimdi arkadaşlar elimizde 41 adet premium sandık var ve bunun içinde mükemmel bir kıyafet var. O da bu. Mükemmel ötesi ya. Benim manitaya giydirilir bu. Bu karıya yakışma, bu karı deme. Aynen, bu karıya gider gibi sanki. Hiç kıyafeti yok. Bu karıya güzel gider diye düşünüyorum. Şöyle teklimizi açıyoruz. Sonra 10-10 vuracağım. Tam yere düşerken tekte çıkıyormuş, düşünsene. Uf, şimdi gelmesi lazım oğlum. Tekte geldin geldin. Yoksa imkansız gelmez. Şu garantide verirse arkadaşlar kesinlikle alırız. Diğer türlü alamayız. Şurada gelirse gelir. Umutluyum. Garanti ödüle baksana abi. Verdiği garantiye bakar mısın?
Burada ver. Bir garanti daha çıktı. Lan bombana tüküreyim. Bombayı ben ne yapayım? Bu hastası oyunu ya. Ya bu oyun var ya adamı kanser eder. Hadi. Hadi verirsin. Vermedim. Neyse videoda bu kadar abi. Hiçbir şey alamadık. <laughs> Şuradan garanti bir AVM veriyormuş bak. Bir seviye ne diyorsun ya? Oo. Arkadaşlar bu arada kanala lütfen abone olalım. Like atarım. Bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar tam kapatırken şunu buldum. Şuradan 10 tane daha var. Ben nasıl geldiğini bilmiyorum. Bir yerden gelmiş. Bir 10 tane daha vurdum. Bu sefer hiç ellemeyeceğim. Video da burada biter bu arada. Açıldıktan sonra. Senin ağzına.